Dün Malatya'nın Kale ilçesinde meydana gelen beş virgül dokuz büyüklüğündeki deprem ülkemizde deprem gerçeğini bize bir kez daha hatırlattı, bir kez daha gündeme getirdi. Depremlerde bilinçlendirme çalışmalarının ne kadar önemli olduğunu da yine hatırladık bir kez daha. Bingöl Doğal Afet Gönüllüleri Dernek Başkanı Semiramis Karaaslan'la birlikteyiz. Sayın Karaaslan, hoş geldiniz Genç Yaşam'a.
Hoş bulduk Bahar Hanım. Hoş bulduk.
Yapılan bu bilinçlendirme çalışmalarını konuşacağız. Öneminden bahsedeceğiz sizinle. Tabii önce yine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Etkilenen tüm dinleyicilerimize, herkese, tüm vatandaşlara Sayın Karaaslan. Siz Bingöl'de Doğal Afet Gönüllüleri Derneği olarak ne tür bilinçlendirme çalışmaları yapıyorsunuz?
Evet, öncelikle ben de Malatya'da olan Bingöl, Diyarbakır, Elazığ, Tunceli'yi de etkileyen, bütün çevre illeri etkiledi malumunuz. Depremden dolayı çok büyük geçmiş olsun diliyorum. İnşallah bu kadarla kalır. E, bu arada da yine derneğimizin yönetim kurulu üyelerinden Bingöl Devlet Hastanesi'nde yatan e, kalp krizi geçirdi.
Evet.
Zülküf Babars'a da çok geçmiş olsun diyorum buradan.
Acil şifalar diliyoruz biz de.
Acil şifalar, dualarımızı gönderiyoruz. Şimdi e, deprem gerçeği ülkemizin bir tek Bingöl'ün değil, ülkemizin yüzde doksan altı kısmını deprem biliyorsunuz hatları üzerinde olduğundan dolayı hem deprem gerçeği farkındalığı ve hem de hazırlıklarının yapılmasının deprem öncesi can ve mal kayıplarının önüne geçmek için mutlaka bu farkındalık çalışmalarının e, yapılması gerekir. Biz de dernek olarak zaten de, derneğimizin kuruluş amacı buydu. E, şu şekilde şöyle bir sıralamış olsak deprem stopaj bilgilerine göre öncelikle deriz ki deprem öncesi bütün önlemlerin alınması gerekir. E, bina yapılması, hani e, yerleşim yerlerinin zemin tercihlerine çok dikkatli yapılmalı.
Evet.
Yerleşim yerlerinin ovalık ve kaygan e, zeminler üzerinde asla tercih edilmemelidir. Yapı ve inşaat bir de yönetmeliğine göre yapılmalı ki yarın öbür gün üzüleceğimiz birçok biliyorsunuz çağın depreminde, asrın depreminde çok büyük yıkımlar oldu, çok büyük acılar yaşadık.
Ne yazık ki.
Bunlar için önceden önlemlerin alması gerekir. Ve bunun dışında da ev içi ve dışında da bugün olacakmış gibi önlemler alınmalı, hiç olmayacakmış gibi yaşamaya devam edilmelidir. Bu hani panik yaratmamalı, korku yaratmamalı. Hep şu şekilde, ya hocam sürekli depremden bahsediyorsunuz, depremden bahsettikçe deprem oluyor. Hayır değil. Deprem oldukça biz depremi anlatıyoruz. İstiyoruz ki E, öncelikle deprem, mesela diyoruz ki deprem çantası hazırlayın. Deprem sonrası acil durum ekiplerinin bize ulaşabilecekleri yetmiş iki saatlik bir dilim var. O zaman da hayatımızı kurtaracak çantada yiyecek, içecek, acil ihti-, acil ihtiyaçların bulunması, gıda, su kaybını düşürecek yüksek kalori, e, kalorili enerji verici besinler, konserveler, meyve suları, kuru meyve, çikolata gibi şeyler koyalım bu gıdanın içine. Biz mutlaka deprem çantası içinde olacaklar. E, belgelerimiz olmalı deprem çantasının içinde. Kişiye ait önemli belgelerin fotokopileri, kimlik, hele kimliğimizi hiç unutmayalım. Banka cüzdanımız varsa şayet banka cüzdanlarını, diplomalarımızı, zorunlu deprem sigortası. Bu arada mutlaka herkes evine deprem D A S K dediğimiz zorunlu deprem sigortasını sakın ihmal etmesinler. E, ruhsat bilgileri olanlar ruhsat bilgilerini koysunlar. Giyecek diyorum, deprem çantasının içinde soğuk hava koşulları göz önünde bulundurarak giyeceklerin bulunması, yer işgal etmeyecek giyecekleri özellikle tercih edelim. Çorap, iç çamaşırı, yağmurluk. Efendime söyleyeyim su, evde yaşayan kişileri yetecek kadar. Hani yetmiş iki saat dilimi diyoruz ya, bu bizi ürkütmemeli. Her zaman o çanta yanımızda olmalı. Kişisel temizlik ürünleri, hijyen malzemeleri, e, tuvalet kağıdı olsun, diş macunu olsun, ıslak mendil ve ilk yardım eşyaları. Bu çok önemlidir. Mutlaka yakınımıza e, bulunacak derecede düdük, el feneri, kağıt ve kalem, çakı, ilk yardım çantası, uyku tulumu, e, mümkün olduğunca ince battaniyeler koyalım. Şimdi bunu her zaman için e, televizyonlarda izliyoruz. Japonya'da bir deprem oluyor. yedi şiddetinde deprem, gülerek geçiyorlar. Neden? Çünkü önlemlerini almışlar. Binalar tamamıyla uygun. Ondan sonra ve de biz çok önemli bir şey daha var Bahar Hanım. Toplanma alanlarımızı mutlaka önceden ev halkına tarafından bilinmesi gerekiyor. Özellikle çocuklarımıza. Ve ben bütün ailelerimizden ve öğretmenlerimize buradan sesleniyorum. Ülkenin her tarafındaki aileler ve öğretmenlerimize sesleniyorum. Mutlaka çocuklarımızı eğitelim. Korkmamalı, ürkmemeleri için. Mümkün değil tabii. Ben iki bin üç ve bin dokuz yüz yetmiş bir depremini gören ve onların kriz masasında görev alan bir insan olarak, bir kişi olarak onun ne kadar e, dehşet verici bir şey olduğunu biliyorum. Fakat hep o dönemlerde soğukkanlı oldum. Hatta e, rahmetli eşim iki bin üç depreminde inanılmaz derecede, Bingöl depreminde inanılmaz derecede e, sesle, duvarların yıkımıyla uyandık. Kalkmıyor yerinden. Kalk diyorum. Mutlaka zihni kalk. Gidiyoruz zaten. Nereye?
Hemen iki tokat attım ve çektim bu tarafa doğru. Eğer çekmemiş olsaydım duvar olduğu gibi üstüne gelecekti.
Evet.
Ve mutlaka e, şeylerin kenarına mutlaka şey koymamız gerek. Koymayalım. Kapılarımızın arkasına e, nedir kilim, şey, halı ve ben o hatayı da ben kendim de üstelik birkaç gün önce canlı yayın, radyo canlı yayında aman aman sakın depremde e, kapının arkasına koymayalım derken yıkanmıştı. Oradan kalkıp başka bir yere koyacaktım. Gerçekten kapıyı açamadım.
Değil mi? Geçici olarak bile koymamak, önlemi almak gerekiyor Sayın Karaarslan.
Efendim ya asla ya bunu ben bu, bu hatayı ben işledim.
Siz hakikaten, evet, evet.
Bu hatayı işledim. Kendim uyardığım halde, kendim uyardığım halde yine zorunlu deprem sigortası herkese yapın dediğim halde üşendim, tapuyu alıp da kendim yapayım. Bu hataları işlediğim için güya bilinçli, aydın bir kişi olduğum halde bunu ben yapmadığıma göre lütfen sizlerden rica ediyorum. Tabii ki şimdi artık yaş yetmişi bulunca <laughs> insanlar daha çok uyarılarda bulunabiliyor.
Ah, sesiniz de o kadar genç geliyor ki Sayın Karaarslan.
Yok, yok değil, değil. Ve soğukkanlı olmaya, çok zor soğukkanlı olmaya, onları bir araya çocukları toplamaya çalışalım.
Evet. Evet. Önemli de bir öz eleştiri yaptınız. Pek çok tavsiyede de bulundunuz Sayın Karaarslan. Fakat biz farklı alanlarda da sizin tecrübenizden fayda etmek istiyoruz.
Evet, evet.
E, bu gençlerin yoğunlukta dinlediği bir program Sayın Karaarslan. Hem yetişkinlere seslendik hem çocukların da toplanma yerlerini bilmeleri gerek dedik.
Evet, evet.
Yapılması gerekenlerden bahsettik.
<laughs>
Peki gençlere nasıl bir görev düşüyor? Özellikle altı Şubat depremlerinde çünkü nitelikli insan gücü söz konusu olunca gençler o enerjileriyle, daha önceden yaptıkları gönüllülük çalışmalarıyla, bilgileriyle epey katkı sunmuştu.
Evet.
Siz neler söylersiniz?
Şimdi biz, şimdi bizim derneğimizde zaten biz kurum kuruluş, S T K'lar ve halkla iç içe farkındalık çalışmaları yapıyoruz. Gazeteciler Cemiyeti'nden yönetimimizde var, Tarım Orman var, Orman Müdürlüğü var, Çevre Şehircilik, Sağlık Müdürlüğü, Üniversite, Valilik, e, halk eğitimden usta öğretici, imam, muhtar hepsi var ve buna karşılık biz bir de gençlerim, üniversite gençliğimizden oluşan bir mahalle gönüllülerimiz var. Bunlar ise mahallelerde zaman zaman e, insanlarla görüşüyor, konuşuyor, bir araya topluyoruz. Gençlerden tek ricam var. E, çok rahatlıkla gidip e, mutlaka ve mutlaka şunları uyarsınlar. Bulundukları toplumda eğitim vermeye çalışsın çocuklar. Deprem anında yapılması gerekenleri anlatsınlar. Mesela çök, kapan, tutun hareketi olarak bildiğimiz yaşam üçgenini bunu herkese anlatsınlar. Çevrelerine, bulundukları topluma, e, okudukları yere, eğer çalıştıkları yer varsa çalıştıkları yere, sanayide çalışıyorlarsa sanayidekileri toplayıp onlara.
anlatsınlar. Sabitlendiğimiz tüm eşyalardan uzak durmalarını söylesinler. Camlardan, pencerelerden mutlaka uzak durulmasını, başımızı iki arası almamızı ve eğer yakınımızda bir battaniye, yorgan, yastık varsa kafamızı korumamızı, bu cisimle korumamızı, çıkışlara ve merdivenlere koşmamamız gerektiğini, panik yapmamaya, elde tabii ki olmaması olmuyor bir şey. Büyük bir travma yaşıyorsunuz o anda çünkü. Çakmak ve yanıcı e, madde o anda çakmak kullanmamamız gerekiyor. Elektrik düğmelerine asla basılmaması gerektiğini çevrelerini anlatsınlar. Pencere, balkonlardan, asansörlerden uzak kalınmasını söylesinler. Yani gençliğe çok görev düşüyor. Öncelikle gençliğin e, mutlaka ve mutlaka farkındalık çalışmaları yapması hem bizim için hem ileride olabilecek Allah korusun bir afet durumunda, afet durumunda insanlara destek olunması için toplanma alanları, mesela mutlaka gençlerimiz herkese toplanma alanlarının nerede olduğunu söylesinler. Belediyelerle diyaloğa geçsinler. Belediyelerle bulundukları konum neredeyse bulundukları belediyeyle e, ve toplanma alanlarını hep birlikte e, tüm ile dağıtsınlar broşürler halinde. Biz aynı zamanda öyle broşürler de yaptık. Bazı apartmanlara onlar kondu fakat e, gittikçe de o çalışmaları çok yaymamız gerekiyor. Çünkü insanlar bazen bilemiyorlar. Toplanma alanı çok önemli. Efendime söyleyeyim ve Bingöl'de mesela şu anda Has- Sahra Hastanesi kuruldu.
Evet.
Ben dilerim ki öğrenciler bütün hepsi yani gençler Sahra hastanelerini bilsinler, gidip oralarda destek versinler herhangi bir afet durumunda. Konteyner kent alanlarını saptasınlar, çadır kent alanları olacak oluşumları. Ve de ben gençlerden şunu da rica ediyorum, AFAD gönüllüsü olsunlar. AFAD e, biliyorsunuz acil kurtarma illerde, her ilde var. AFAD gönüllü, Bingöl'de de e, biz AFAD aynı zamanda AFAD gönüllüsüyüz. AFAD'la birlikte çalışma, e, koordineli bir çalışmayla e, çok önemli çünkü. Çünkü o kadar karmaşa oluyor ki trafik allak bullak oluyor, insanlar allak bullak oluyor.
Evet.
Gençlerimize o kadar çok görev düşüyor ki o durumda. Evet, önce kendi ailelerine bakacaklar mutlaka. Ama ondan sonra hemen AFAD'a koşsunlar. AFAD'da koordine olsunlar. Hatta şimdiden AFAD gönüllüsü olmalarını öneriyorum hepsine. Ee, Bingöl AFAD gönüllerimiz var. Çok birlik, hep birlikte çalışıyoruz. E, ve biz e, oradaki gönüllülerle e, zaman zaman köylerde, okullarda eğitimler veriyoruz. Bu eğitimler de çok önemli. E, efendime söyleyeyim, sağlık eğitimi alsınlar. İlk yardım eğitimi gençlerimize e, uyaracağım çok önemli bir şeydir. Hem AFAD'da afet eğitimi alsınlar, afete karşı farkındalık eğitimi alsınlar, hem de sağlık müdürlüklerinden ilk yardım eğitimi alsınlar. Bu çok iki, iki şey çok önemli. Bakın, hem afet farkındalık eğitimi, afetlere karşı af, afet eğitimi alsınlar, hem de e, ilk yardım eğitimi.
Evet.
Bu iki şey çok önemli. İlk yardımı bildiğimiz takdirde özellikle gençliğe çok görev düşmekte. İnşallah hiçbir zaman için afetler olmayacak. Deprem olduğu zamanda da soğukkanlı olmaya çalışsınlar. Ve bunu yaptıktan sonra ben zannediyorum ki birlik beraberlik içinde e, kamu kurum kuruluşlarıyla, S T K'larla, halkımızla iç içe çok güzel bir e, organizasyon yürüteceğiz. Çünkü burada hem emniyette iş düşüyor, valiliğe iş düşüyor, emniyet trafiği. Çünkü mesela Bingöl depremlerinde şunu gördük. İnsanlar yardım ulaştıramadılar. Çünkü Bingöl'den kaçıp göçenler trafiği engellediler farkında olmadan.
Evet.
Bunun için de bir rota ayarlanması gerekirdi. Bunun da yapılması gerekir. Ee, işte toplanma alanlarının mutlaka bilinmesi gerekir. Herkesin orada olması gerekir. Ee, aile aile içinde eğitimin olması gerekir. Gençlere iş düşüyor bu konuda da. Ee, çocuklara eğitim gerekiyor. Mesela mahallede çocukları gençler toplasın, korkutmadan, ürkütmeden onlara anlatsınlar.
Evet. Uygun bir dille değil mi? Evet, Sayın Karaarslan, yapacak o kadar çok şey var ki ve deprem gerçeğimiz.
Uygun bir dille. Çok şey var, evet.
Siz e, en temel şeyleri saydınız. Biz çok teşekkür ediyoruz size programa katkınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Konuk ettiğiniz için T R T GAP bütün radyosu e, elemanlarına, yönetmenimiz Doğan Akyıldız'a, siz sunucumuz Bahar Uygur'a ben çok teşekkür ediyorum. Bingöl'e, Diyarbakır'da şu anda hem Bingöl'den, Diyarbakır'dan, ülke ve ülke dışından çok izleyen arkadaşlarım, dostlarım, öğrencilerim, öğretmenlerim var. Derneğimiz izliyor. Bingöl Doğal Afet Gönüllüleri Derneği.
Evet.
Çocuklarım, torunlarıma ben herkese çok selam, sevgilerimi, afetsiz günler diliyorum hepinize.
Çok teşekkür ederiz Sayın Karaarslan.
İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar buluşmak dileğiyle. Kolaylıklar.
Buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.